Rüyada at görmek, izzet ve şerefe delalet eder. Rüyada yanında at olduğunu gören kimsenin rızkının geniş olmasına ve düşmanına galip gelmesine işarettir. Rüyada ata binmeye layık olmayan kimsenin ata bindiğini görse, izzet ve makam sahibi olmasına delalet eder. Erkek ata bindiğini gören kimse düşmanından korunur. Rüyada taya bindiğini görse, o kimsenin güzel bir çocuğu olur. Semer vurulmuş bir hayvana bindiğini gören kimse, ne fakir, ne zengin, orta halli yaşar. Bekar olan bir kimse kısrağa bindiğini görse, zengin ve asil bir kadınla evlenir. Bir kimse başkasının atına binse, o kişinin mertebesine yükselir. Yahut o kimsenin idetini işler. Halis kızıl kısrak, dindar, neşeli ve şöhretli bir kadına delalet eder. Alaca kısrak, güzellik ve mal ile meşhur bir kadındır. Her tarafı, yelesi ve kuyruğu kızıl olan kısrak, neşeli ve sevinçli bir kadındır, beyazlığı siyahından çok olan at, dindar bir kadındır. Bir kimse bir takım atlara malik olsa veya o atları otlattığını görse, arkadaşları arasında makbul olur. Bir kimse kendi yanında veya evinde bir atın telef olduğunu görse, bir insanın vefatına delalet eder. Alnı beyaz bir ata bindiğini ve ata layık bir elbise ile bir şeyi talep etmek için yavaş yavaş yürüdüğünü görse, o kimse halk arasında izzet ve şerefe yahut saltanat ve mürüvvete erişir ve kötülük yapmak için düşman ona yaklaşamaz. Ata bindiğini gören kimsenin hanımı hamile ise bir erkek çocuğu doğurur. At uzaktan gören için müjde, izzet ve hayırdır. Kısrak at, şerefli bir kadındır. Katı ve sert başlı olup binicisi durdurmak istediğinde durmayan at, bir işi benimseyip tembel olan ve işlerinde tembellik eden insana delalet eder. Atın kuyruğunun kılları çok olması, rüya sahibinin evlat ve akrabalarının çok olmasına delalet eder. Sultan olan bir kimse, atın kendisiyle çekiştiğini görse, tebaasından birisinin sultana karşı çıkmasına ve isyan etmesine delalet eder. Eğer rüyayı gören tüccar ise ortağı ona isyan eder. Çift kanatlı ata binerek uçtuğunu gören kimse, Ehl-i Beyt'ten ise bir yere emir olur, Ehl-i Beyt'ten değilse büyük bir mülke sahip olur. Kır ata bindiğini gören, bekar ise evlenir. Bir kimse rüyada kendisine bir takım atların arz edildiğini görse, o kimse dünyayı arzu etmek sebebiyle namazından geri kalır. Ve onun için tevbe umulur. Eğersiz ve gemsiz çıplak at üzerinde olduğunu gören kimse büyük bir günah işler. Kendi atından inip başkasının atına bindiğini gören kimse, bir halden kurtulup diğer bir hale geçer. Ki halin arasındaki fark, iki atın arasındaki fark nispetincedir.
Atın suda boğulduğunu ya da onun için başkasının atı boğazladığını yahut atını sel götürdüğünü görse, o kimse müptela olduğu hastalığından dolayı vefat eder. Atının şaşı ya da gözünün zayıf olduğunu görse, geçimi için işlerinin karışık olduğuna delalet eder. Ölmüş at üzerinde olduğunu gören kimseye üzüntü ve keder isabet eder ve ondan halas olur. Bir kimsenin rüyada atını satması, kendi isteğiyle işten çıkmasına delalet eder. Meçhul bir atın bir yerden çıktığını görmek, o yerden ölüm veya yolculuk sebebiyle büyük bir kimsenin çıkmasına delalet eder.